MSÜ 2019 hangilerinde her iki eşleştirmede doğru yapılmıştır diyor. İvme için temel büyüklüktür. Birim metre bölü saniye karedir. Bu yanlış, temel değildir. İvme türetilmiş büyüklüktür. Birimi doğrudur. Uzunluk türetilmiş büyüklük değildir. Temel büyüklüktür. Uzunluğu metredir. Bu metre olarak doğru verilmiş ama niceliğin sınıflandırması yanlış. Basınç türetilmiş büyüklüktür. Evet, türetilmiştir. Kuvvet bölü yüzey alanıdır. Newton bölü metre demiş. Bu Newton bölü metre kare olsaydı olacaktı. Burası yanlış, burası doğru. Kuvvet türetilmiş bir büyüklüktür. Temel büyüklükleri biliyoruz arkadaşlar. Kuvvet bunların içerisinde yok. O kısa muz ile kodluyoruz. Oradaki K kütle oluyordu. Türetilmiş bir büyüklüktür. Kuvvetimiz doğru. Birimi Newton'dur, doğru. Öz kütle temel büyüklük değildir. Türetilmiş büyüklüktür. Bir maddenin birim hacminin kütlesi şeklinde söyleniyor. Birimde kilogram bölü metreküp. Yani bu kullanılabilir kütle bölü hacim ya da gram bölü santimetre küp şeklinde de kullanılır. Yani buradaki hacim şey doğru, birimi doğru fakat nicelik sınıflandırması yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.